Herkese merhabalar. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir internet kampanyasıyla gene karşınızdayım arkadaşlar. Ee, videoma başlamadan önce arkadaşlar altta bak açıklama kısmında üç tane link bırakıyorum arkadaşlar. Ona tıklarsanız, bakın şu linklere tıklarsanız söz veriyorum arkadaşlar. iki tanesine bile tıklasanız yeterli. Söz veriyorum kanalınıza, kanalınıza anında ben abone olacağım arkadaşlar. Tek yapmanız gereken e, linklere tıkladım, e, kanalıma abone ol yazmanız arkadaşlar. Söz kanalına kanalınıza abone olacağım. Ee, neyse arkadaşlar videomuza geçelim. Ee, ama lütfen lütfen ne olursunuz inşallah kanala tıklayan e, şey okul açıldığında sınavlardan hepsinden yüz alır arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Neyse videomuza geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle Google'a yani yazıyorsunuz. Yani yazdıktan sonra çıkan ilk sonuca tıklıyorsunuz ve e, ona tıkladıktan sonra arkadaşlar yaniniz varsa ondan da giriş yapabilirsiniz ama ne gerek var yüz megabayt harcamanıza. Neyse şuradan bakın gördüğünüz gibi. Şuradan ne yazıyor? Kim bir gigabayt ister yazıyor arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Zaten otomatikman bir yarışma çıkıyor arkadaşlar. Kesinlikle bakın. Ben şimdi şimdi tıklamayacağım çünkü ben az önce yarıştım ve tabii ki de kaybettim. Ama siz mesela her hafta mesela bu oyuna katılabilir. Yani yüz puan mesela her hafta atıyorum iki yüz puan yapsanız, yani beş, altı, yedi soru bilirseniz iki yüz puan. Hani ayda kesinlikle mesela iki yüz puan diyor ya, bin puan arkadaşlar beş gigabayt arkadaşlar kesinlikle. Yani ayda beş gigabayt kazanma riskiniz vardır arkadaşlar. Biraz da zekanıza bağlı bu iş arkadaşlar. Bir de e, üçüncü yol olaraktan arkadaşlar ne olur unutmayın. Bak aşağıda üç tane link de bırakıyorum. TikTok takipçi hilesi de var link yani. Bir sürü link, iki üç tane link var. Tıklarsanız kanalınıza da abone oluyorum. Arkadaşlar e, bu arada müşteri hizmetleriyle konuştum. Yakında, çok yakında Sen Yap uygulaması geri dönecek arkadaşlar. Yepyeni görevlerle. İlk görev e, bilmiyorum ama sanırım tahminem yani tahminem şeyle ilgili olacak. E, böyle V I P yıldızlarıyla falan alakalı olacak. Yani böyle e, atıyorum bin mesaj at direkt bir gigabaytını kat. Yani bence öyle olur arkadaşlar. Neyse çok fazla uzattım. E, linkime de tıklamayı unutmayınız arkadaşlar. Kanalınıza da abone olacağım. İyi günler.